Al abi şöyle bakalım.
Harp Malulü Gaziler, Şehit, Dul ve Yetimleri Derneği'nde düzenlenen basın toplantısına yönetim kurulu ve üyeler de katıldı. Başkan Haydar Filiz, derneğimizce vatanımızın bağımsızlığı, devletimizin ve milletimizin bekası, milli birlik ve bütünlüğümüzün temini için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ve yine bu uğurda mücadele etmiş olan gazilerimizin can ve kan verdiği değerlerin korunması, sorunlarının giderilmesi için çalışmalara devam edilmektedir. Açılım süreci başladığından bu yana şehit ailesi ve gaziler büyük bir üzüntü, keder ve kızgınlık içerisindedir. Şehitlerimizin kemiklerinin sızladığını hissetmekteyiz. Bizlerin siz devlet yöneticilerinden beklentimiz, şehitlerimizin ruhunu incitmeyecek, gazilerin onurunu kırmayacak bir şekilde terörle mücadele edilmesidir. Terör örgütü tüm dünyada terörist örgüt olarak nitelenmesine rağmen maalesef birçok ülke çeşitli destekler vermektedir. Terör örgütüne terör örgütü gibi muamele yapılmasını sizlerden talep etmekteyiz diyerek şunları söyledi.
Analar ağlamasın lafı güzafı ile bütün terör örgütleriyle masaya mı oturacağız? Terör örgütü elebaşı ile yapılan müzakerelerden rahatsızlık duymuyorum diyenin insanlığından şüphe duyarız. Her vicdanı olan vatandaşımız da bu duyguda ki ilk başlardaki terör örgütü ile yapılan müzakereler gizlenmeye çalışılmıştır. Hatta bazıları kan kussak bile kızılcık şerbeti içtik demeliyiz demiştir. Şu anki süreç terör örgütünün istek ve arzuları doğrultusunda ilerlemektedir. Bu gidişle terör örgütüne demokratik özerklik verilecek, af getirilecek ve ülke bölünecektir. Bebek katili mücadeleyi kazanacak, Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ise adını tarihe kara harflerle yazdıracaktır. Daha sonra ise 1915 olaylarında Ermenilerin tazminat talep ettikleri gibi haklı davamızda kaybedecek, terör örgütü de bizlerden aynı şeyleri talep edecektir. Dünyada terör örgütü olarak bilinen ve birçok insanı Türk-Kürt demeden katleden örgüt, hükümet eliyle devletleştirilmiş olacaktır.